Kardeş ne yapıyoruz?
Girişte bir iki kişi var. Patırtı yapmadan indirmemiz lazım. Meke. Aliço nerede?
Bulamadım abi.
Ah Aliço'm ya.
Ne yapacağız? Aliço kapıdakileri indirecek, sessizce gireceğiz diyordun. Mecbur başka şekil yapacağız. Vartolu nerede?
Kimsin? Neden yaparsın bana iyilik? Saydın mı paraları, eksik var mı Muzaffer?
Kim sana eksik para göndermeye cesaret edebilir Elvis?
Söylersin doğru. Takip ettirmedin kendini değil mi?
Denediler. Ama atlattık haliyle.
Haliyle.
Yoldadır babamın oğlu. Heh. Çomağı hazırla, geldi seninki.
Yani şimdi sen diyorsun ki çukurun önünü aç. Tamam. Açalım. Yürü Medet.
Beyler, içeri girdikten sonra kimse çıt çıkarmayacak. Telefonlarınızı sessize alın. En ufak bir hata kadınların hayatını tehlikeye sokar. Aman diyeyim.
Herkes anladı mı? Beyler, hadi gazanız mübarek olsun.
Allah. Hadi it şunu Medet.
İtiyorum abi.
İtiyorsun da kımıl kımıl itiyorsun Medet.
Ah, Allah.
Tamam dur dur dur. Dur Medet, dur Medet, dur. Selamünaleyküm.
Kolay gelsin.
Aleykümselam. Ne istedin?
Hiç. Ne isteyeceğiz? Jogging yapıyorduk da biraz terledik. Havlu var mı diye soracaktık.
Ne anlatıyorsun lan?
Ne anlatacağım lan? Yolda kaldık, görmüyor musun? Arabaya itiyoruz. Bir yardım isteyecektik.
Yürüyün gidin. Benim başım belaya sokmayın.
Ya biz ne ara böyle bir millet olduk ya? Kimse kimseye yardım etmiyor.
İnsanlık vallahi ölmüş abi. Resmen ölmüş.
Sen insanlığın ölmüş. Patronu falan bir şeyin vardı belki. Aç şu kapıyı. Açsana şu kapıyı. Bakıyor bir oraya bir bakıyor bir buraya bak. Aç şu kapıyı.
Size buradan gidin demedik mi? Yürüyün.
Ana! Abi akrep değil mi o? Vallahi akrep. Abi fotoğraf çekinelim şununla.
Ne diyorsun lan sen manyak?
Oğlum bak. Oğlum bak. Oğlum bak. Ateş alır. Ateş alır bak. Bak ateş alır yapma. Bak. Ne dedim sana? Ateş alır demedim mi? Gördün mü?